Sadakataşı Derneği olarak gerek deprem bölgesi gerekse diğer illerimizde market kartı dağıtımlarımıza devam ediyoruz. Şu anda buradaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize kendilerine market kartı takdimlerini yapıyoruz. Buradan tüm bağışçılarımıza katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Sadakataşı olarak iftar programları kapsamında Adıyaman'da on iki numaralı çadır kentteyiz. Bugün burada bin beş yüz kişilik yemek vereceğiz. Bu yemeğimize bin kişiyle Cihan Mimar, beş yüz kişiyle Külünk ailesi katkıda bulunmuştur. Allah hayırlarını, hasenatlarını dergâh hizmetinde kabul etsin inşallah.
Sadakataşı Derneği Ramazan çalışmaları kapsamında Elazığ ilimizdeyiz. Burada bulunan iki yüz elli ailemize market kartı dağıtımı gerçekleştirdik. Bununla birlikte elli ailemize gıda kolisi ulaştırdık. Allah hayırseverlerimizden razı olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.